Recep.
İstanbul'a yeni geldiğimizde ben tek çocuğum. Onun da verdiği bir şımarıklık var. Sushi'den başka bir şey yemem. Küçükten beri. Sabah kalktım iki tane nigiri atmadan kendime gelemem. Annem de o dönem konfeksiyonda çalışıyor benim. Bu Ümraniye taraflarında. Hiç unutmam bak. Bir sonbahar günü. Annem elinde gelmiş. Bir somun ekmek. O kadar durumumuz kötü ki. Somun ekmeğin arasına iki tane Kaliforniya rol koymuş. Onu bize pay yedirdi. Onu yerdik. Ben artık gidiyorum koçum. Yolcu yolunda gerek. Allah'a emanet olun, tamam mı?
Ne oldu be Recep abi?
Canımı sıkıyorlar ya.
Kim?
İnsanlar abuk subuk konuşuyorlar, kafamı bozuyorlar ondan sonra. Puh sene gibi arkadaşa lan! Psikolojim yerinde değil diyorum. Hiçbir şeyim rayında gitmiyor ya. Ne yaptım, birine beddua mı ettim, karşılığını mı alıyor, dönü bana mı geliyor?
Çözülür Recep abi, çözülür.
Çözülmez oğlum. Benim hayatım öyle bir düğümlenmiş ki. Çözülmez. Sibel.
Recep.
Benim bağımı yakaladı. Tontişim burada PlayStation oynardı. İşi bulduk. Saygınlığı da kazandık. Ama bu aile kurmayı artık yapmama gerek kalmadı. Sonuçta benim bir tek ailem ninemdi yani. Ağzında da dişi yoktu, garibim konuşurdu. Bıp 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 tavuk gibi konuşurdu. Neden dede, neden beni seçtin, neden ben?
Sen tam bir hayvansın.
Çok fenayım oğlum, gidiyorum ben, yetiş.
Neredesin?
Hastaneye gidiyorum oğlum.
Oğlum durmayın lan öyle, koşun gidin lan. Doktor! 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 Gel bakalım. Babalarını kurtaracak mı? Kurtaracak mı doktor? Ninem kurtaracak mı doktor? Kurtaracak mı ninem? Ninem doktor!
Recep.
Neredesin?
Gel Recep, gel. Sesime gel.
Matem evi buraya. Ölü evi bura. Canım benim ya. <laughs>
Gel evladım.
Bismillahirrahmanirrahim dedem.
Sen seçildin Recep.
Recep amca, her şey için teşekkürler. İki arkadaşımla ev tuttuk. Daha önce söyleyecektim ama vedalaşmalardan hiç hoşlanmam. Bence sıkıntının tek sebebi yalnızlık. Seni koşulsuz sevebilecek bir dost bırakıyorum sana. Kendine iyi bak, görüşürüz. Sevgiler Zeynep. Beni koşulsuz sevecek misin lan sen? He? Bu mu lan beni koşulsuz sevecek dost?